Evet, A'dan Z'ye hisseler serimizde Dardanel'le devam ediyoruz. Ton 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 Dardanel ton. Ee, bugün ve yarın bundan sonraki analizlerde hızlı bir şekilde çok fazla hisse analizi yapacağım. O yüzden analizleri hızlı bir şekilde sürelerini kısa tutarak e, devam edeceğim. Bu yüzden kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın ki daha çok video gelsin. Evet, Dardanel altı yetmiş iki kapatmış. Gördüğümüzde zirvede zaten şurada direnç görmüş. sekiz yetmişlerde pardon. sekiz yetmişlerde. Şimdi baktığımızda iki bin yirmi birden beri bir trend edinmiş. Kendine bu trendinde gözüküyor. Desteğimiz dört lira kırk yedi kuruş. Bu desteğidir yani dört lira kırk yediye direkt bugünden yarına şu anda eksi yazıyor yüzde üç, yüzde üç. Böyle dört liraya gelecek anlamında değil. Böyle anlamayın. Yukarıda da zaten gidebileceği biraz daha seviyesi varmış. Direnç yemiş. Hatta gideceği seviye değil. Zaten direnci burasıymış. sekiz seksen dört. Yani buradan belki eğer tekrar bir tepki yaptıracaklarsa gidebileceği bir, biraz daha seviyesi olan yer olan dokuz yirmi altılar. Oradan da belki onları gösterip oradan bir yuvarlak rakam olduğu için oradan bir satış yiyebilir belki. Onun dışında şu anda uçacak kaçacak bir hali yok açıkçası. Arada belki ne olur? Şuralarda bir destek bulabilir. altı liralarda. altı T L. Yani şu anda hisse sekiz seksen dört ile daha, sekiz seksen dört ile daha doğrusu dokuz yirmi altı ile altı lira arasında bu seviyeler takip edilebilir. Hemen günlükten bir bakalım. Uçacak kaçacak bir hali yok çünkü günlükte neyi gösteriyor. Şurada zaten bakın bir çanak yapmış gibi. Bunu katlamış mı? Katlamamış. Kaç paraymış bu? yedi lira. üç lira. dört lira. yedi lira, üç lira, dört liraydı. on bir. on bir liraya göre bir çanak hedef varmış. Gitmemiş. Şurada da yapacak gibiymiş bir sol omuz gibi sağ omuz. Buradan kopmuş. Aşağı düşüş yaşamış. Şuradaki diplerde tutmamış. Şuradaki diplerde tutmamış. Onun dışında dediğim gibi şu, buradaki diplerde tutmadığı için artık altı liraları takip etmekte fayda var. Şuradan bakalım. Şuradan bir aynen buradaki desteği de kırmış çünkü. Hatta artık burayı kırdığı için şurada ilk etapta altı doksan dokuz yedi lirası var ki yukarı çıkış yaşayabilsin. yedi T L.
Hatta şuradan düşen trend de yapmışa benziyor. Hatta şu yukarıdaki sekiz seksen dörde gidene kadar sekiz on sekiz. Her ne kadar çok olmasa da yani aradaki fark sekiz on sekizi önce kırması gerekiyor. yediden sonra hatta şuradaki tepeler var. Şuradaki tepeler de gelebilir. yedi yetmiş üç onu da yazalım. Bakın bütün seviyeleri yazıyoruz. Olabilecek bütün olasılıklara göre hazırlıklı olunması için. Bu yüzden kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Evet, Dardanel hissesinin şu anda görünen seviyeleri bunlar. Destek dirençleri, hedefleri. Yeni hedef görmüş. Uçacak kaçacak bir hali yok. Bu kanalda yükseliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.